Merhaba arkadaşlar, Oyun Başlıyor'dan ben Emir.
Ben de Çetin.
Bugün Herobrine Chamber oynuyoruz.
Yes.
Hop sen hangi- Allah be. Öldün mü? Ulan. Hiç puan kazanamadım.
Allah.
Bu ne? Ha, lavaya atlıyoruz. Ee, ne yapıyorsun Emir?
Hiç sen ne yapıyorsun?
Hiç. Zaten uzun zamandır videoları almıyor beni. Abi. Ölümüne nublaştım ya. Ne oluyor lan?
Ba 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 ba. Allah. Gel ola.
Hitman'a vur Hitman. Hitman. Hitman.
Yallah.
Aha bu herif bana saldırıyor. Ha ha oha. Hoplatıyorlar beni. Lan vur ona.
Vurma valla.
Vur ona. Kafasına. Yeah boy.
Kafasına vur.
Ha bunu biliyorum.
Ne yap diyordu?
Alta şeyler.
Biliyorum onu biliyorum.
Güneş pe şey miydi neydi? Güneş sen bir şey bir şey işte.
Geç sarı. Hülo. Ölümsüzlük.
Oh my god. Sumo. Hitman, Hitman, Hitman.
Niye bana vuruyorsun la? Neden bana vuruyorsun?
Ha bana ne vuruyorsun? Hitman. Lanet olası. Ölecek.
Gel kanka biz kenarda bekleyelim bence.
Ne kenarda oğlum?
Vah!
Ortada bek.
Allah!
Öldün mü?
Zıplamasaydım ölmezdim. Evet öldüm.
İyi, ben de ölmedim.
İzleyelim, izleyelim seni.
Evet.
Dürüt düt, dürüt düt. Allah! Ah! Abi en kötü olduğum oyun bu la benim.
Allah kahretsin ya, aynen. Ha bunu da hiç sevmiyorum.
Pa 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 pa.
Ha sen karşıdasın. Pat. Lan seni öldüremedim. Ha, öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Ha.
Lan it.
Maviden, ay kırmızıdandım oğlum. Ama bu T N T'ler artık öldürmüyor. Sadece ittiriyor Emir. Yani ortada duruyor yeter. Hiçbir şey olmuyor.
T N T'ye kafa atacağım ben.
Bunlar artık lava, bu ne? Jungle Wood, Jungle Wood. En uzun olan. Aa kesemedim. Aa birinci olan çok
Uhu.
fark attı ya. Housecrafter diye birisi. Housecrafter'ı düşürün. O birinci. Housecrafter.
Ay! Abi çok lag var ya. Sinir oluyorum.
Vay, bende yok.
Bende var o zaman. Bende bu aralar çok lag oluyor.
Yeah.
Like boy.
Direndi. Aha, düşmüş lan. T N T. Adama yetişme şansım vardır. Herif çıktı mı lan bu? Herif. Ya herif buradaymış.
Gir şuradan, gir şu.
Hiç murt şeyi olan, beyaz olan.
Ulan en yakın bendim.
Ha. Kesin mi?
Evet.
Yeah. Oğlum ben ağaçları hiç bilmiyordum. Burada öğrendim lan. Abi ya bu Anvil'da çok kötüyüm ya. Bu ne lan? Bu ne lan? Emir.
T N T kanka.
Nasıl yapılıyor?
Ben de bilmiyorum. Şimdi artist yapacaktım diye ama diye.
Emir öyle bir sallıyorum şu an. Emir eşyalar elimde kaldı. Kanka bak.
Herkes bana saldırıyor. Allah.
Sen V I P, sen zengin piçsin. Bir dakika ne oluyor? Bak şimdi ben burada. Allah beni öldürme, beni öldürme.
Kaç. Uh, Allah.
Ya beni öldürüyorlar ya. Oğlum bu Oscraft'ı öldürün lan.
Tipe bak ya.
Hitman'ı da öldürün. Hitman ölsün. Oğlum herifler beni geçti ya.
Oğlum sonuncuyum ya. Uf ya.
<laughs> Ama bu da şekil olsun diye düşerken atıyorum.
Aynen ben de öyle yapıyorum. Ama şimdi yapmayacağım.
Oo, tam ortadan. Headshot.
Bak bu da hangisi?
Şu.
Çıkın lan. Kestim mi?
Ben kestim. Sen kesemedin.
Hayır.
Tamam. Tamam, tam tam tam.
No, no.
Tam. Tam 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 am. Tövbe tövbe. Emir nereye gidiyor lan?
Nerede la bu? Uhu. Aa, abi lagdan dolayı yere düştüm. Saymam ben bunu lan ne?
Emir çok prosun bugünlerde.
Oğlum Jose Craft yerde geziniyor.
Aynen. Allah Allah Allah. Oh. Postcraft hack.
Çetin Reis seni öldürüyordum az kala.
Beni öldürmez. Ben seni tanıyorum. Bugün bir Kürt taklidi yapıyorum. Aman tanrım.
Wow. Gel kanka Allah şunları.
Allah abi zaten bir kişi kalmış, o da Hitman. Gel.
Ya. Lan! Renkleri karıştırdım.
Yes. <laughs>
Hmm, şimdi.
Tam ortadan.
Benim aşağıdan git.
Bir adam attı Herobrine'in şeyine.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Beceri ister abi o da.
Herif. Bir de kız sikini var, tövbe tövbe.
Yeah man.
Hop.
Impossible. Yeah bu. Woohoo! Kırmızı.
Aha. Baba hack gördün mü?
Aa, hileci o ya.
Hack. Kafasına vur onu. İt oğlu it.
Lan köpek. İki tane yirmi var la. Ben ise on üç.
Ben on dokuzum ya. Abi bu da.
Aha. Benim en kötü olduğum. Vah!
Aha. Birinciyim abi. Bu ne ha? Tamam bunu biliyorum. Vallahi bir şey biliyorum. Yes.
Woohoo!
Aha. Aha. Eşit gidiyoruz adamlarla lan. Bu niye? Aha, T N T'lerden.
Vah, birinci oldu. Hile kullanılmasına rağmen hilesiz kazandı.
Tabii. Yani insan
Helal olsun Çetin.
ve
Allah. Vay Çetin. Kaç iki kişi birden kazandı. Ben ise sonuncu.
<laughs>
Bel dağıtalım mı?
atalım. Durduruyor musun sen?
Durdurayım mı? Tamam. Bir dakika ile devam edeceğiz. Devam ediyoruz.
Evet, inşallah. Şimdi Emir birinci olacak.
Yani.
Yani o ilk başta bilerek benim yenmemi istediği için. Yoksa biliyorsunuz yani. Ayıptır, günahtır.
Aynen. Kulaklık. Woohoo!
Tabii o arkandayım. İki buçuk kalbim var, bana vurma.
Benim de aynen. Papa papa Allah.
Ben de öldüm. <laughs>
Cesaretli Zula.
Efe'nin skin'i aynı mı? Derkene. Baba arkası hala bakta kalmış o şey.
Oo.
Onun yanına gideceğim.
Nereye atıyor?
Bu ne lan?
Etrafını chest gibi tahtayla koyacaksın, ortaya elmas.
Bu ne işe yarıyor? Ha, müzik kutusu. Hiç yapmadım için. Ben direkt kare bir ev.
Aa!
İçinde yatak, bir tane de chest yeter. Ah.
Adam benden intikam alıyor. İte bak.
Abi beni niye öldürüyorsunuz ya? Bir buçuk kalbim var, öldüm. Oğlum yerde müzik şeyi kalmış lan.
La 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 la.
T N T'ler geliyor. Kabirde bomb. Öndeyim.
Tipine edem ya.
Yani biz.
Arkamdaki ışık tozu mu?
Aynen. Yani benim de bu kadar oluyor yani. Bu kadar.
Mavi misin? Mavi misin?
Hayır.
Ben de kırmızıyım.
Abi herifler beni öldürdü.
Şu tipe bak. Bu adam bana taktı ha.
Oğlum ben de hiçbir şey yapamadım ya bu el. The Witch ölmesi lazım. İyi var. Spliff.
Dark boy.
Ha şunun üstüne.
Hı!
Aa bilmiyorum. Black boy. O ben pencereyi kapatmadım. Araba sesi geliyordur bazen. Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Şimdi hemen kapatmam lazım. Bir dakika.
Benim de açık ama bizimki huzur sokağı.
Huzur so kek. So kek.
G G Noob. Bu kime noob diyor la? You yeah.
Ama I'm the life. Hemen hemen kapatıyorum. Ve kapattım.
Woohoo!
Seni kurtaracağım derken öldürdüm. Kanka burada duralım. Bir kişi gelince öldür.
Kanka shift'e basıp vuruyor. Allah! Ya abi ya.
Kanka öldürdüm de adam yani. Olmadı. <laughs> Üçümüz kazanacak. Bir de V I P D artist yapıyorum.
Oğlum çocuk e, altını kılıç dedi böyle V T F falan dedi.
Ha. Allah Allah düşmedim. Bu gece de düşmedim anne diyecektim ve düştüm. Abi ne güzel de birinciydim ya.
Woohoo! Bir o yana bir yana.
Bir yana bir o yana salla.
Kanka shift'e bas öyle çok az uçuyor.
Ben öldüm oğlum.
Beni izle o zaman.
Evet izliyoruz.
La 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 la.
Ya yine mi bu ya?
Aa, abi anında öldüm ya. Abi nasıl bir prosun sen diyecektim düştü.
<laughs> Ama hareketleri gördün yani.
Yani. Hakkını yemeyelim. Tatlı çocuktur çünkü.
Tabii ki de. The Watch.
Woohoo!
Ne yapmış bir adam ya. Zıplayın.
Allah! Gel oğlum gel oğlum.
Allahu Ekber.
Wuh! Allah! Bir daha buraya geldiğinizi gören.
Düşüremedim ben.
Hı!
<laughs> İkiniz de düştünüz.
Bak şu herifi öldürün ya. Dua mıdır nedir? Vur abi, vur abi, vur abi. Vur abi, tur abi. Oha, espriyi duydun mu Emir?
Hı hı.
<laughs> Şimdi Emir'e vuruyoruz.
Hayır. Oo!
Yes. Hop, ezan okunuyor.
Aziz Allah.
İmandı power.
Ben ne yapıyorum lan? Aa, Herobrine. Aha hala bug var.
Git Herobrine'ın Herobrine'in Herobrine'in çüküne otur.
Sana geliyorum. Sana geliyorum. Çarpabiliyor muyuz? Uhu. Vurmayın la.
Vay, yendin. Helal olsun.
Nasıl yendim bilmiyorum valla.
<laughs>
Şimdi hesaplarsam. Oğlum herkes zıplayarak atlıyor la. Nasıl atlayacaksa.
Bu nedir la?
Ne diyor?
Craft Painting diye bir şey.
Kanka etrafını salladım, doğru çıktı, helal olsun bana.
Aynen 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 aynen.
İlk defa bunu yaptırdı adam. Hülo da hülo hülo da hülo hülo da hülo hülo. Allah.
Kanka seni öldürdüm. Yes. Bu ne abi? Oak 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 oak.
Çıkın la, ayırdır la, yuh.
Kestikten sonra zıpla diyecektim kimse kesmesin diye. Ama herkes kesti.
Abi yine birincisin, tebrik ediyorum.
Abi ama değilim şimdi.
Yedek mental şuradan çok haklısın. Allah. Oo.
Ayıptır canım kardeşim ya.
Uzuni. Uzuni.
Oak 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 oak. Çabuk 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 çabuk.
Abi bir çıkın çıkın, gözünüzü seveyim, yoğurdunuzu yiyin.
Yes be.
Allah belanı tabi.
Kestim.
Olsun. Hayırlısı be gülüm. Huhu. Allah.
Abi niye ölüyorum ben bu? Tövbe tövbe. Ne yapıyor lan bu? Herif fly açmış ya la.
Ben G G verip çıkacağım. Jungle jungle.
Jungle.
Upuzun olan upuzun abi. Mübarek ağaç.
Kestim kestim.
Huhu.
Bakalım hala birinci sayılır.
Uf.
Nerede o The, The Watch? The Watch gel bakayım buraya. Abi vurmayın bana ya.
Bundan sonra da Hunger Games.
Ya ben de düştüm ya.
Hunger Games çekeceğiz değil mi?
Çekeriz. İnşallah tekte çekeriz ya.
Ne çekeriz?
Tekte diyorum. Çok denemeyiz. Aa! What?
Hmm.
Abi öyle bir hareketim vardı ki ne oldu biliyor musun?
Evet.
Ben de bilmiyorum. Nasıl? Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Böyle ha, ben bu, bunu biliyorum. Allah'a şükür.
Çok cahilim ya.
Ben bildim bunu. O iyi.
Hayır.
T N T bari kolay. Eskiden öldürüyordu. Öyle daha zordu. Şimdi ittiriyor.
Ben içlerine gireceğim valla.
Huu, ben de işine giriyorum.
Gel adamım. O iyi. Uf, benim kafasına gitti.
<laughs>
Ta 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 ta. Ol. Ben de niye öyle basıyorsam.
Ben bunu koşuyorum ya. Bazen.
Yürü be, like koymayın.
<laughs> Allah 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 Allah. Ben Allah. Ha bunu kazanırsam ya kesin birinciyim kanki. Allahu Ekber. Ve
Videoyu bitiriyoruz değil mi?
evet.
O zaman bitirişi sen yap hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu da Herobrine Chamber'ın ikinci bölümünün sonuydu.
üç üç.
üç mü oldu? Ha, üç, üçüncü bölümünün sonuydu. İki kere birinci oldum. Ha. Emir'e bakıyoruz. Emir on beş bana neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.